Şu an yaptığım bir roket maketidir. Çöpten atık şeylerden yaptığım bir rokettir. Bu roketin bir gövdesi. Bu da kalkış platformudur.
Hı hı.
Bu da aya inince iniş modu. İniş içinde. Bu da e, bir, iki, üçlü e, rokettir. Birinci roket, ikinci, üçüncü, dördüncü roket. Bu roket tam e, dört roketten oluşmaktadır. Bu sünger zaman üzerine indiğinde çok kısa dayanıksızlık yapmaması için ve dayanıklı yapması için de. Şunlar da dahildir. Hatta kendi kullandığım tutkalları bile kullandım. Yani herhangi bir bunun gibi atıklar da dahil.
Evet.
Görüşürüz.